Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca'ya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar üç dört beş yayınlarının Türkçe T Y T denemesinin sekizinci denemenin dil bilgisi sorularını çözeceğiz. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu parçada aşağıdaki ses olaylardan hangisinin örneği yoktur demiş. Ses bilgisi sorumuz. Hemen bakalım. Ünsüz değişimi, diğer adıyla ünsüz uyumu. Hemen e, ünsüz çıktık derken arkadaşlar ünsüz yumuşaması burası ya da diğer adıyla ünsüz değişimi. Ünlü daralması çok istisnai bir sözcükle yapılmış. İzleniyor da ünlü daralması yoktur. Çünkü ben geçen de size bir teknik öğretmiştim bir önceki denemede. Aşağı dili geçmiş zamana göre getirdiğimiz zaman izlendi bakın. A, E'yi almadı. Ama başlıyor derken mesela başlıyor derken ünlü daralması var. İspatım ne? Başladı. Bakın A, E'yi aldı. A, E neye dönüştü? I, I, U, Ü'ye. Yani ünlü daralması meydana gelmiş oldu. Ünlü daralmasında soru çözme tekniğimiz şu arkadaşlar. Ee, üç tane istisnai sözcüğü hariç şimdiki zaman kip eki yerine dili geçmiş zamanı getiriyorsunuz. A ve E harfi geldiği zaman e, kip ekinden önce demek ki ünlü daralması vardır. Yani burada ünlü daralması meydana geldiğinin ispatıdır. Burada ünlü daralması yok. Bu e, e, ünlü e, türemesi de demiyor onu arkadaşlar. İzleniyor demediği için yardımcı ünlü geliyor. Buradaki ünlü daralması şu. İstisnai sözcük demek, yemek ve ne sözcüklerinde normalde bu işi sadece Türkçe'de yor eki yapıyor. Tamam mı? Kendisinden önce gelen A ve E harflerini I, I, U, Ü'ye dönüştürmüş oluyor ve ünlü daralması meydana getiriyor arkadaşlar. I, I, U, Ü'ye dönüştürüyor. Ama demek, yemek ve ne sözcüğünde istisnai olarak arkadaşlar ünlü daralmasını Y kaynaştırma harfi yapar. Bunun dışında hiçbir sözcükte Y kaynaştırma harfi ünlü daralması meydana getiremez. Burada niye derken istisnai örneği vermiş. Bundan dolayı ünlü daralması bu. Yani B seçeneğimiz buradan çıkıyor. Ünlü düşmesine yer verilmiş kısmına özür sırayla gidelim. Ünsüz sertleşmesi arkadaşlar. Fıstıkçı Şahap'tan sonra P, Ç, T, K harfleri gelecekti hatırlarsanız. Hemen bakalım hangi beyefendi de var. Ee, P, Ç, T, K harfleri. Çıktık derken bakın ünsüz e, benzeşmesi. Ulaştık derken ünsüz benzeşmesi. E, olmuştuk derken yeterli bence. Ya da zorlanmıştı derken dört tane buldum fazlasıyla bence e, yeterli arkadaşlar. C seçeneğimiz buradan çıkıyor. Ünsüz düşmesi arkadaşlar. Türemiş sözcüklerde biraz baş belası oluyor. Yüksekten burada yükselmektir. Bunun kökü arkadaşlar yüksektir. Yükselmek L yapım ekini aldığı için burada ünsüz düşmesi meydana gelir. Yükseltmişti derken burada ünsüz düşmesi. Yine yükselişte var bakın. Yine e, K ünsüzü düşmüş. Ünsüz düşmesi beyefendisinde bulduk. Yani D seçeneğimiz de buradan çıktı ama ünlü düşmesi arkadaşlar yok. Ünlü düşmesi nedir? İşte atıyorum isim, İsmi diyemiyorsun. İsmi basit olarak işte boyun, boynu gibi. Boyuna diyemiyorsun. Boyna ya da özür boyun, boyunu derken boynu e, gibi dediğimizde arkadaşlar meydana gelmiş oluyor. Cevabımız E seçeneğidir. Geçiyorum. on bir. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Bakalım. E, burada arkadaşlar e, ben direkt hemen tek tek şıkları açıklayayım. Ondan sonra cevaba da geçelim. İnsan, etik ve bireysel e, irade ve özgürlük denmiş. Yani oluşturan insan, etik ve bireysel derken burada eş değerde sözcükleri birbirine bağladığı için bir ve ikideki virgüller doğrudur. Yani E ve e, A seçeneği gitti. Devam ediyoruz arkadaşlar. Antik Yunan tragedyalarının temel sorunsalı olmuş yüklem bakın. Tragedya kahramanların eylemine ve doğal olarak karakterine de yansımıştır. Burası arkadaşlar e, nokta olacak şu kısım. Yüklemi var çünkü. Buraya noktalı virgül gelmesinin e, arkadaşlar sebebi burada V hani virgül gibi düşünülmüş. Hani sıralı cümlenin e, herhangi birinde virgül kullanılırsa sıralı cümle noktalı virgülle birbirine bağlanıyor ya. Bir de anlam karışıklığı ama dediğim gibi V ile kaynaklanan buraya noktalı virgül gelmesi doğrudur. Yükleme olduğu için arkadaşlar cümlenin sonuna nokta gelmesi lazım. O beyefendi üç noktayı getirmiş. Cevabımız C seçeneğidir. Buraya da bakalım. Işık tutacak niteliktedir. Yükleme olduğu için aşağı noktanın gelmesi yine doğrudur. Cevap C seçeneğidir. on iki. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Direkt yazım yanlışı olan ifadeye bakacağız. Vakit kaybı olmasını ben istemiyorum. Çok uzun bir cümlede vermiş bunu. Yani hepsini çok dikkatli okumanız gerekiyor. Burada ipucu sözcüğü arkadaşlar mecazlaşma vardır. İpucu ayrı yazılır. Mecazlaşmalarda biliyorsunuz hani birleşik yazılma olayı yoktur. İpucu derken burada gerçekten bir ipucu yok. Bundan dolayı cevabımız beş numaralı cümle yani A seçeneği oluyor. Ben bile alışamadım üç, dört, beşin böyle seçeneklerin yerini değiştirmesine arkadaşlar. E, bu parçayla ilgili e, yargılardan hangileri söylenemez? E, bakalım. Sıfat türünde bir sözcüğün derecelendirme görevinde kullanılmış zarf. Ya bakın derecelendirme zarfı demiyor arkadaşlar. Kafayı yani kulağı tersten gösterme gibi uygulamış beyefendi. Burada şimdi tıp olayı isim tamlaması. on tıp olayı isim tamlaması arkadaşlar. on büyük tıp olayı derken yani özür tıp olayı isim tamlaması on sıfat. Aşağı büyük de sıfat. Burada ne kadar büyük? Arkadaşlar yılın en büyük derken burası bu beyefendi işte miktar zarfı niteleme sıfatının derecesini belirtmiş oldu. Burada ne dedi? Sıfat türünde bir sözcüğün derecelendirme görevinde kullanılan zarf vardır. Miktar zarfı onu etkilemiş oldu ama karışık halde bayağı bir vermeye çalıştı. Bir gitti. Bir olan seçenek sadece bu, bunu eleyebiliyoruz. Birden fazla tamlayanın ortak tamlanana bağlandığı e, Bir isim tamlaması kullanmıştır. Burada iki üç tane çıkabiliyor arkadaşlar. Şuraya gelelim e, hemen. iki bin on yedi yılının en iyi on teknolojik buluşu, teknolojik buluşu isim tamlaması. iki bin on yedi yılının teknolojik buluşu arkadaşlar. Bakın e, yani e, şu kısım özür, orası değil, orası değil, siliyorum. Bu, çünkü zincirleme orası. Tıp, elektronik, fizik, kimya, mühendislik alanları derken bunların hepsi arkadaşlar tıp alanları, işte elektronik, e, fizik ve kimya alanlarına işaret ettiği için arkadaşlar birden fazla tamlayan bir tamlanana bağlandığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. İki olanları eledik otomatik olarak, tamam mı? Geçtik. E, şimdi üçe bakalım. Sıfat görevinde kullanılmayan bir ortaç vardır. Buradaki ortaç dediği zarf fiil, şey sıfat fiildir biliyorsunuz. Bu ikinci isimlerini kullanmayı çok seviyorlar. Bunlar ÖSYM'de bu dile yavaş yavaş geçti. Önceden de kullanıyordu. Şimdi yüzde yüzde yüz başarı elde edilmesini sağlayan üç etaplı e, radyo e, immünoterapi yöntemi derken burası sıfat oldu bu beyefendi. Devam ediyorum. E, Aralı'da yılın en büyük teknoloji buluş, buluşu bilim dünyasının yeni kapılarını alırdı. Burada başka yok. Ha, şurada arkadaşlar e, tıp olayı arasında gösterilen kolon kanseri tedavisi, gösterilen kolon kanseri tedavisi. Burası yine sıfat grubu içerisinde kalmış oluyor. Yani adlaşmış sıfat e, görevinde değil. Ne diyor? Sıfat görevinde kullanılmayan dedi. Burada bal gibi kullanılmış. Cevabımız arkadaşlar bu zaten. Kurallı birleşik sıfata yer verilmiştir. Hemen bakalım kurallı birleşik sıfat e, hangisinde e, yer verilmiş. Kurallı birleşik sıfat lı yapım ekiyle yapılan ve iyelik ekinin kaynaşmasıyla oluşan e, sıfatlara diyoruz. Kalon e, işte üç etap. Kaç etap? üç etap. Sıfat tamlamasına lı yapım eki getirilerek yapılıyor. üç etaplı radyo immünite dediği ifade arkadaşlar. Otomatik olarak burası da yani e, kurallı birleşik sıfat grubu olmuş oluyor. Tamam mı? Bu beyefendi de var. Cevabımız zaten B seçeneği olarak çıkmıştı. on dört. Ee, bu parçadaki e, aşağıdaki sözcük türlerinden hangisinin örneği yoktur? Sözcük türleri dediği zaman isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç beyefendileri işin içerisine giriyor ve fiili de katıyoruz buna. Tamam mı? Ee, bunlar giriyor. Belirteç hemen bakalım arkadaşlar. Sıraya göre gidelim. Bütün hızıyla derken bölemiyorsunuz. İşte bir çırpıda, dünya çapında bütün hızıyla derken burası arkadaşlar durum zarfıdır. Belirteç dediğimiz beyefendi. Orası fiili etkiliyor çünkü. Adıl zamir dediğimiz şey bu beyefendi dursun. Ön ad sıfat, bu yıl derken sıfat var arkadaşlar. Büyük şirket derken, dört büyük şirket derken yine sıfat. Yani ön adımız sıfat demektir. İlgeç, başarıyla ile derken ile burada edattır.
Bakın hep ikinci isimlerinden oluşturmuş dikkat ederseniz. İlgecimiz de var. Bağlaç dediği arkadaşlar V var. Ee, başka bağlacımız e, var mı? Şu anda görebildiğim bu. Ee, bir de D var arkadaşlar. Bu da yeterli bence. Ancak da var ama bir tanesini bulmamız bizim için yeterli. Bağlaç dediğimiz beyefendiler de bunlar. Bunu da eledik. Cevap arkadaşlar adıl yok. Burada işaret zamiri var. Bunu adıl diye yutturmaya çalışmış. İşaret zamiri olarak yutturmaya çalışmış. Ama burada işaret sıfatıdır bu. İşaret sıfatı adı dediğimiz beyefendi yoktur. Tamam mı? Geçtik. on beş. Bu dizedeki numaralanmış sözcükler verilen açıklamalarla eşleştirirse hangi sözcük dışarıda e, kalmaktadır? Hemen e, bakalım. Çok şey e, geçen üç yıl e, derken ha, bu soruyu ben bir yıldızlı sorum benim bu arkadaşlar. Bunlara ben yıldızlı soru diyorum. Hemen baktığımız zaman e, birleşik yapılı bir sözcük yapım eki almıştır dedi. E, kayıt, kayıp olmak derken yumuşama meydana, ünlü düşmesi meydana geliyor. Yumuşama da meydana gelmiş. Kayıp olmak derken arkadaşlar kayıp olmak yardımcı fiillerle kurulan birleşik fiilimizdir. Yani birleşik yapılı bir sözcüğe yapım eki gelmiştir. Kaydolduğu derken de burası da yapım eki. Bayağı bir detayıymış beyefendi arkadaşlar. Dık dık. Bütün fiilimsiler fiilden isim yapım eki olduğunu unutmuyoruz. Bunu eledik. Yani bunlara numara koyacaksak ben şöyle bir, iki, üç, dört diyorum bunlara kolay olsun diye. Yani biri buradan çıkardık. İyelik ekinden sonra durum eki alan bir sözcük vardır. Bu çok zor, zor bence sizin için. Şimdi çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca balkona e, yorgun çamaşırlar asmayı ki uçlarından çile damlardı. Yani çamaşırların tamlayan düşmüş çamaşırların uçları şu leri üçüncü çoğul iyelik eki. Geçen senenin sorusu üçüncü çoğul iyelik eki bu beyefendi, tamam mı? Dendan da hal eki olduğu için yani durum eki diyoruz. E, ayrılma çıkma durumu eki. Durum eki. Onun dediği yani iyelik ekinden sonra durum eki alan sözcük vardır bu beyefendi. Yani iki numara da buradan çıkıyor benim numaralamama göre. Sesteş köklü sözcüklere e, örnek verilebilir. Sesteş köklü sözcükler geçmek buradan. Sesteş e, köklü sözcüğümüz, tamam mı? Sesteş köklü sözcüğümüz. E, bir de arkadaşlar kuru sözcüğümüz burada. E, uçtan e, uç olmuyor. E, arkadaşlar kuru sözcüğümüz burada yine sesteş olarak karşımıza çıkmaktadır. Sesteş sözcüklere, köklü sözcüklere örnek verilebilir. Var arkadaşlar, problem yok. Hem yapım eki hem çekim eki alan bir sözcük vardır. Burada şimdiden e, kurduğumdan özür, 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 özür diliyorum, özür diliyorum. Şu beyefendi de var. Hem yapım eki hem çekim eki alan. Şimdi e, koydu, kaybolduğum derken yapım ekiydi bu. Kaybolduğum, benim kaybolduğum ya da Benim kaybolduğum anlamındadır. Bu beyefendi iyelik eki olduğu için iyelik eki de arkadaşlar çekim eki grubuna girdiği için hem yapım eki hem çekim eki alan bir sözcüktür. Hem yapım eki var bu efendi hem de çekim eki var. Bal gibi olur. Ha, şuraya gelelim. Bu kökteş, de, e, sesteş burası. Sesteş demiş. Sesteş bu beyefendi, bu kökteş. Çok detay olmuş bu soru. Kökteş şeydi, farklarını söyleyeyim. Yazılış okunuş aynı ama burada anlamları farklı. İşte geçmek, işte bu son vasıldır ey önüm nasıl geçersen geç zaman anlamında. Bir de geçmek eylem anlamında var. Sesteş böyle meydana geliyor ama kuruma eylemi kuruyla yapıldığı için kökteş anlamsal yönden aynı kökten türeyen anlamındadır. Kullanıldığı yere göre isim ya da fiil olan ifadelere biz kökteş diyoruz. Özellikle ekler konusunda kökteşte sıkıntısı olan arkadaşlar ekler konusundaki videoya bakabilirler. Yani cevabımız A seçeneği oldu. Bizi de az daha kandırıyordu Sivri Hoca'yı da dikkat etmenizi istiyorum. Geçtik. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizilip E, tamlananın çeşidi diğerlerinden farklıdır? Tamlama dediği zaman isim tamlamasının ve sıfat tamlamaları girer. Ama çeşidi derken arkadaşlar yani genellikle isim ve sıfat tamlamasını ayırt etme şeklinde sorarlar. Ama dört tanesi hani belirtili, bir tanesi belirtisiz şeklinde gelebilir, bilginizde olsun. Akdeniz'in kıyıları bit belirtili isim tamlaması, bir problem yok. Bu beyefendiyi en sona bırakmak istiyorum. Sanatçıların ilgisi yine bit belirtili isim tamlaması. Neyin ilgisi? Sanatçıların ilgisi bakın. Akdeniz'in kıyıları derken burada e, iyelik eki, orada ı, üçüncü tekil iyelik eki. Kültürlerden birçoğu, kültürlerin birçoğu anlamını taşıyor. Tamlayan eki görevindedir. Burası da bal gibi bittir. Belirtili isim tamlaması. Avrupa ülkeleri ne ülkeleri? Avrupa ülkeleri, burası da bitsiz ittir. Ben onlara o adı verdim. Belirtisiz isim tamlamasıdır ama nasıl öyküler? Arkadaşlar ne öyküleri? Mitolojik öyküleri diyemiyorsunuz. Bakın belirtisiz isim tamlamasıyla sıfat tamlaması karışır. Ayırt etme noktası şu. Uygulayalım mı? Nasıl e, ülkeler? Avrupa ülkeler diyemiyorsun. Nasıl öyküler? Mitolojik öyküler. Mitolojik sözcüğü fıstık gibi sıfat oldu. Fıstık gibi sıfat olduğu için burası da sıfat tamlaması olmuş oldu. Çünkü belirtisiz isim tamlamasıyla e, sıfat tamlaması karışır. Ayırt etme noktası tamlanana sorulan nasıl sorusuna cevap veriyorsa sıfat tamlaması olur. Bunun gibi ne sorusuna cevap veriyorsa belirtisiz isim tamlaması olur. Ben bile artistlik yapmıyorum belirtisiz isim tamlamasını ve sıfat tamlamasını tespit ederken. Çünkü cin gibi çarpar arkadaşlar. Burada da dikkat etmezseniz cin gibi çarpar. Cevabımız çıktı. A seçeneğidir. Geçtik. on yedi. Değerlendi, bu cümleyle ilgili olarak değerlendirmelerden hangisi hangileri söylenemez? İşte gövdeden türemiş sözcük. Gövde neydi? Onu açıklayalım. Bir yapım eki almış sözcük gövdedi. Bir yapım eki alana gövde diyoruz. Pekala gövdeden türemiş derse bunu iki üç kere ben size söyledim. İki tane yapım eki olacak.
İki tane yapım eki alan sözcük gövdeden türemiş anlamı taşımaktadır. Hayat üç bölümdür. Dünyayı değiştireceğini sandığın, değiştiremeyeceğini anladığın ve dünyanın seni değiştirdiğine emin olduğun derken. Değmekten değiştirmektir. Mecazi olarak bakın değdiği için değişiyor. Değmekten değiştirmek bu beyefendi yapım eki. Değiştirmek yapım eki. Arkadaşlar değiştireceği bütün fiilimsiler fiilden isim yapım ekiydi, unutmuyoruz. Bu beyefendi de yapım eki. Üç tane yapım ekimiz var. Yani gövdeden değil daha da ilerisinden türemiş. İki tane bize lazımdı. Bu beyefendi gövdeden türemiş. Bu beyefendi de gövdeden türemişti. Bak değmekten değiştirmek derken bu da gövdeden türemiştir. Yeterli zaten. Şunda da aynı muhabbet var. Bu beyefendiyi hallettik. Yani bir numara gitti. Eylem türünde sözcüğe yer verilmiştir. Eylem türünde sözcük fiilimsiler eylem türünde kökü eylemdir ama son şekliyle isim soyludur. Eylem türünde sözcük değildir maalesef. Burada fiilimsi beyefendilerimiz var. Değiştiremeyeceğini derken fiilimsi bakın sıfat fiil, dik dik sıfat fiil, anladığın sıfat fiil. Yani olduğun sıfat fiili, zibil gibi kısacası. Yani sandığın beyefendiyi de unutmayalım. E, hayat üç bölümdür derken bu beyefendi dursun. Yani şey, dursun derken e, fiil yok çünkü yüklem isimden oluşmuş isim soylu sözcük. Bu da arkadaşlar gitti. Devam ediyoruz. Ek fiil almış sözcük bulunmaktadır. Ek fiil almış sözcüğe baktığımız zaman ha verilmiştir de özür özür eylem türünde sözcüğe yer verilmiş. Eylem türünde sözcük yok, yani fiil yok. Olmadığı için bu beyefendi dursun. Cevap olma ihtimali yüksek. Ek fiil bölümdür derken geniş zamanın ek fiili. Geniş zamanın ek fiili. Bu da gitti. Durum eki almış adıl kullanılmıştır. Sen sözcüğü kişi zamiri, ismin belirtme durumu ekidir bu. Belirtme durumu eki ya da yükleme durumu eki. Bunların ikinci, üçüncü isimlerini öğrenin. Başınıza bela olur. Belirtme durumu eki, yükleme durumu eki derken siz ilkokulda ismin i hal eki olarak öğretiliyor genellikle ama bu şekilde olacak, bilginiz olsun. Baktığımız zaman iki numaralı seçeneğimiz cevabımız oldu. on sekiz cümlesiyle aşağıdakilerden hangisi aynı öge sıralamasına sahiptir? Ulaşılan bir hedef başka bir hedefin başlangıç noktasıdır. Başka bir hedefin başlangıç noktasıdır yüklem. Sebebini söyleyeyim. Ee, akşam ne noktası? Başlangıç noktası. Belirti isim tamlaması. Hedefin başlangıç noktası zit. Ama başka bir hedefin başlangıç noktası olduğu için arkadaşlar tamamını bölemiyorsunuz. Bu beyefendi e, buraya kadar yüklem. Ee, başka bir hedefi başlangıç noktası olan ne? Ulaşılan hedefte bu beyefendi de özne. Hemen geldiğimiz zaman e, diğer seçeneklerini de biz bunun e, bulalım. Ben de gıcığıma gidiyor. Tek bir böyle öge bulmak beni de biraz rahatsız ediyor. Vakit alıyor. E, ama e, diğer seçenekleri yapan arkadaşlar olabilir. Onlar için tek tek bulmamız lazım. Umut yeni seçenekler oluşturarak çoğalır. Oluşan ne? Umut. E, çoğalan, e, çoğaltılır yüklem. Çoğaltılan ne? İşte umut, özne dedik. Yeni seçenekler oluşturarak bu beyefendi zarf tümleci gitti. Vaktin değerli olduğunu bilirseniz çabuk karar verirsiniz arkadaşlar. Ee, işte karar vermek yüklem.
E, birleşik bir ifade. E, kim? Siz. Gizli özne geçiyoruz. İşte vaktin değerli olduğunu bilirsiniz. Zarf tümleci, çabuk karar verirsiniz. Bu da zarf tümleci olmadı. Zaten özne ve yüklem istiyordu. Siz gizli özne var. Gizli özneler öge sıralamasında öge olarak kabul edilmiyor. Karar, kararı felaket içindeyken verebilmek yarı kurtuluştur. Yarı kurtuluştur. Yüklem yarı kurtuluş olan ne? Kararı felaket içinde e, içindeyken verebilmek arkadaşlar. Bakın fiilimsi e, grubundan oluştu. Mekmak. Bölme şansınız yok. Burası özne, yüklem. Bunun cevap olma ihtimali yüksek. Değerlendirme yaparken akıl ve mantığını ihmal etmeyin. İhmal etmeyin. Yüklem kim? Siz. Neyi ihmal etmeyin? E, aşağı ne zaman ihmal etmeyin? Değerlendirme yaparken. Zarf tümleci neyi ihmal etmeyin? Akıl ve mantığınızı belirtili nesne. Geçtim. Akıl, e, akıllı adam bulduğu fırsatlardan daha fazlasını ister. İster yüklem, isteyen kim? Akıllı adam neyi ister? Bulduğu fırsatlardan daha fazlasını, belirtili nesne. Cevabımız C seçeneğidir. Geçtik on dokuz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Yine gıcık olan dolay e, öge sıralamaları geldi başımızın e, baş belaları, bizi uğraştıran ifadeler. Hemen bakalım. E, Dolaylı tümleç, zarf tümleci özne yüklem dizilişine göre vardır. Direkt geçiyorum, hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Göl içinde yeni açılan orası değil, bir dakika, bir dakika. Dolaylı tümleç olan bir e, başta dolaylı tümleç olan ifadeyi e, bulmam gerekiyor. Kurutmaya tutan yerdeydi, bakalım. Heh, buldum. Yanlış su politikaları yüzünden kurumaya yüz tutan gölde bu beyefendi dolaylı tümleç, bu yılda zarf tümleci. Dolaylı tümleç, zarf tümleci, susuzluktan ölen en az on beş yavru flamingo özne beyefendileri, özne beyefendileri gözlemlendi yüklem. Dolaylı tümleç, zarf tümleç, özne, yüklem gitti. Fiilimsi grubu dolaylı tümleç grubundan oluştuğu kurallı cümle. Kurallı. Fiilimsi grubunda dolaylı tümleçte fiilimsi grubu var. Gitti. Sadece temel ögelerden oluşan bu beyefendiyi en sona bırakmak istiyorum. Öge ortaklığı bulunmayan bağlı cümle. Hemen bağlı cümle beyefendisine bakalım. Bağlaçlarla birbirine bağlanan cümleler bağlı cümle. İki tane en az yüklemim olacak. Bu iki yüklem bakın ama iki yüklem diyorum. Bakın püf nokta bu bağlaçla birbirine bağlanacak. V gibi, işte çünkü gibi. Tuz Gölü dünyada flamingolar için en önemli üreme alanlarından biridir. Ee, arkadaşlar en önemli üreme alanlarından biri olan ne? Tuz Gölü. Ee, özür. Dünyada flamingolar için en önemli üreme alanlarından biri olan ne? Tuz Gölü arkadaşlar. Özne, yüklem ama sıralı cümle bu. O e, yani sadece temel ögelerden oluşan cümle. Niçin? Yok, özür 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 diliyorum. Özür diliyorum. Kimin için Yani en önemli üreme alanlarından olan nedir? İşte dünyada flamingolar için arkadaşlar en önemli üreme alanlarından biridir. E, burası kimin için? Flamingolar için edat tümleci beyefendisi oldu. Geçtim. Sıralı cümleyi burada her yıl yirmi bin çiftten fazla flamingo yuva yapmaktadır. Arkadaşlar e, yuva kurmaktadır. E, yuva kurmaktadır. Yüklem, yuva kuran ne? İşte nerede? Burada dolaylı tümleç her yıl kurmaktadır. Zarf tümleci yirmi bin e, çiftten fazla flamingo arkadaşlar yuva kurmaktadır. Özne, yani herhangi bir öge birbiriyle e, ortak kullanılmamıştır. Bağlı cümle ve dediğim gibi e, öge ortaklığı olma, bulunmayan, bu da doğru gitti. Nesnenin vurgulandığı olumlu cümledir. Hazı hızlandırıyor. Yüklem neyi hızlandırıyor? Su dengesinin bozulmasını ve Türkiye'nin en önemli ikinci gölünün kurumasını. Bakın eşdeğerde sözcükleri birbirine bağlamış. Belirtili nesnedir. Yükleme en yakın olan öge vurgulanan öge olduğu için burada bal gibi belirtili nesne vurgulanmıştır. Sadece temel, temel ögelerden oluşan ögemiz maalesef ama maalesef yoktur. Cevap C diyoruz, geçiyoruz. Bu parçada aşağıdaki açıklamalardan hangisine uygun bir noktalama işareti yoktur? Bu da benim beğendiğim yıldızlı soru diyorum ben bunlara arkadaşlar. Hemen bakalım. Alıntı cümlenin başına ve sonuna kullanılmıştır. Biz buna tırnak işareti diyoruz. Adam e, tırnak işaretini kullanmayı istememiş. Tamam mı? Burada alıntı cümle ifadesi var. Onu tercih etmemiş. Bundan dolayı tırnak işareti arkadaşlar nerede kullanılmış? Önemli gördüğü ögeden sonra, yani önemli gördüğü ifadeyi tırnak işareti içerisine alabilir. Burada önemli gördüğü e, ifade, önemli ifade tırnak işareti içerisine almış kuralı vardır. Yani bu olmadı. Yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanılmıştır. Yani kısacası arkadaşlar e, cevabımız e, çıktı ama ben diğer şıkları tek tek bulacağım. Cevabımız bu beyefendi. Hangisi yoktur dedi çünkü. Yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için kullanılmıştır. Akşit e, Göktürk öznedir. Bu yüklem şurası, şurasıdır arkadaşlar. E, kar, karar, üslup ve deneme yazarlıklarını e, karşılaştırır ve şunları yapar derken, yani yüklemden özür vardır. Bayağı bir uzaklaştırmış alıntı cümleyle birlikte alıyorum. Sıralı cümle şeklinde özne gelmiş. Doğrudur. Yani yüklemden sonra uzaklaşmış olayı virgül için kullanılır. Ben şunları bir yazayım buraya. Alıntı sözlerden önce kullanılır. İki nokta. İşte şurada iki noktayı kullandı. C seçeneğimiz buradan çıktı. B seçeneğimiz buradan çıktı. Tamamlanmış cümlenin sonuna gelmiştir. Tamamlanmış cümle yüklem demektir. Yüklemden sonra nokta gelir. İştir, yüklem, nokta. Bir tanesini göstermem yeterli. Çarpar, nokta geçtim. Özel ada gelen çekim ekleri için kesme işareti kullanılır. Hemen Montaigne'in, e, Francis Bacon'dan derken, e, denemelere derken özel isimden sonra gelmiştir. Cevabımız A seçeneğiydi zaten çıktı. yirmi birinci sorumuz e, arkadaşlar geçiyorum ve son sorumuz daha doğrusu.
Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Direkt cevap, Dünya, Birinci Dünya Savaşı'nın derken e, tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle yazılır ve onlara gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Burada tarihi bir olay olduğu için savaşın S'si büyük. E, rakamlara gelen ekler ekin okunuşuna göre gelir. bin dokuz yüz otuzlu derken burada otuz Z'yi görün derim ben. otuzlu bakın o şekilde gelecek. Latince'nin derken Latin e, arkadaşlar özel isim, e, özel isimden sonra gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ve ondan sonra gelen çekim ekleri de kesmeyle ayrılmaz. Bunun yazımı şöyle olacak. Bakın Latin özel isim. Tamam mı? Latince beyefendisi yapım eki. Yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri bu beyefendi çekim eki. Yani özel isme gelen yapım ekleri ve ondan sonra gelen çekim ekleri ne buradan kesmeyle ne de buradan kesmeyle ayıramazsınız. Bundan dolayı bu yanlıştır. Cevabımız o beyefendidir, yani E seçeneği. Zuhur etmek ses hadisesi olmadığı için ayrı yazılır. Doğrudur. Ya da sözcüğü her zaman arkadaşlar ayrı yazılan D orada bağlaçtır. Bağlaç görevinde olduğu için her zaman ayrı yazılır. Bu şekilde bitirmiş olduk ama Sivri Hoca ile e, Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı ve tanıdıklara da böyle bir kanalın olduğunu söylemeyi unutmayınız arkadaşlar. iki bin yani ben şu andaki stresli döneme girdi arkadaşlarımız. Hepinize başarılar diyorum ve motivasyonla ilgili de yakında bir video yayınlayacağım. Ondan dolayı e, bence strese gerek yok çünkü hayat kısa, iş olacağına varıyor. Bence ha şu mücadele olacak, mücadele olacak. Mücadeleyi bırakmadan yarışa devam ediyorsunuz ama kendinizi de böyle üzmeye, sıkmaya e, de, e, değmez arkadaşlar. E, neden dolayı bunu söylüyorum? Hani kırk beş yaşına gelmiş birisi olarak bunu söylemek istiyorum. Görüşmek dileğiyle sizleri çok ama cidden çok samimi bir şekilde çok seviyorum ve başarılar diliyorum.